Suçlu kim? Halkım. Vuku bulan her hadisede artık fail aramaya gerek duymuyorum. Çünkü tek suçlu var, o da halkım diyorum. Niye mi? E vur abalıya boşuna söylenmiş değil. Öyle değil mi yani? Aha da size basit ve en sıcak bir hadiseden örnek vereyim. Malum Kurban Bayramı'na dört gün kaldı. Pazar günü bayramın birinci günü. Bir bayram hediyesi mi, sürprizi mi yoksa kazıklaması mı? Her nasıl kabul ederseniz. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi patentli, valilik oluru, esnaf odalarının da işbirliğiyle toplu ulaşıma yüzde kırk beş elli oranında zam getirildi. Zama göre bundan sonra minibüslerde öğrenciler sekiz lira yerine on iki lira ödeyecek. Tam biletlerse on dört liradan yirmi liraya çıkarıldı. Bir yanda belediye otobüsleri ve özel halk otobüslerinde ise öğrenciler artık altı lira ödemeyecekler, sekiz lira ödeyecekler. Tam biletse on liradan on beş liraya çıktı. Tabii indir bindir fiyatları da tüm ulaşım araçlarında yakın ve uzak fark etmeden aynı fiyatlar uygulanacak. Diyarbakır'daki toplu ulaşıma bir önceki zam takvimine baktım. Ne zaman yapılmış diye. Son zam yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi üçte yapılmış. O günkü zam oranı yüzde otuz üçlerde, şimdi ise yüzde kırk beş ila elli arasında. Yeni zam fiyatı bugün itibariyle geçerli olacak. Zama dair tepkiler çığ gibi. Ahalinin tepkisinden önce zama dair müsebbip kim sorusuna yanıt bulmak açısından muhataplara odaklanalım. Daha açık ifadeyle tarafların savunması nedir? Bir tarafta hükümet, diğer tarafta yerel yönetimler ve bileşenleri. Şimdi akaryakıt zamları ile alakalı hükümetin klişeleşmiş savunması herkesin malumu. Bir indir iki zam ki artık günlük fiyat belirleniyor. Ne diyor hükümet? Mesele küresel. Akaryakıta küresel çapta sürekli zam geliyor. Biz de mecburiyetten zam yapıyoruz. Peki ulaşıma zam yapan belediye kendini nasıl savunuyor? O da bildik, klasik savunmasını icra ediyor. Kendisine has üslupla hükümeti hedef tahtasına koyup hükümet akaryakıta zam yaptığı için biz de zam yapıyoruz. Biri merkezi, diğeri yerel iktidar. Vakanın ve tarafların söyleminin sokağa yansıması nasıl? Her mevzuda mahir olduğumuz o operasyonel siyasi ve ideolojik kutuplaşmayı burada da zikrediyoruz. Hizipleşme. Çünkü ahaliden bir kesim hükümetin akaryakıta yaptığı zamları makul bir fikriyatın beyanıyla mazur görüyor. Olabilir diyor ama belediyenin zammına öfkeseliyle dudak büküyor. Bu nasıl bir soygun? Ne garip ki aksi yönde ahaliden bir kesimde bu kez hükümetin zammına öfke kusuyor. Tepkiler gösteriyor. Belediyenin zam gerekçesini de makul bir şekilde anlayışla kabul ediyor. Ne yapsın mecburiyetten? Hal buyken gel de çık işin içinden. İki tarafta birbirlerinin zıtlarının zamlarını insafsızca görüyor, ona göre de tepki koyuyor. Tabii kim zamla alakalı ağzını açtığı zaman taraflar ölçeğinde had bildirme operasyonuyla karşılaşıyor. Biliyorum bu mevzuyu da bu minvalde değerlendirip kaleme aldığım için iki tarafın da özellikle trolleri tarafından insaftan nasipsiz eleştirilerine ve had bildirmelerine maruz kalacağım.
Olsun, bizim görevimiz had bildirmek değil, hakikati zikretmek. Gelirsek siyasi ve ideolojik kutuplaşmadan arınmış bir ruh haliyle toplu taşıma araçlarını kullanmak zorunda kalan ahalinin serzenişine söylenecek tek söz vardır. Ey devleti aliye, el insaf ya, bu zam ve hayat pahalılığı reva mı? Bir verip üç alıyorsunuz. Diyarbakır'a reva mı? Reva ki sorun çözüm bulmuyor. Doğrusu Ajet'in özellikle Diyarbakır-Ankara ve Ankara-Diyarbakır uçak seferlerinde yaşanan fahiş fiyat uygulamasıyla keyfiyete binaen sıkça yaşanan rötarlı uçuşlarla alakalı kaç yazım oldu ben bilemez oldum. Ki en son yazım geçtiğimiz haftaydı, yine mevzu rötarlı, yine arızalı uçağa Diyarbakır seferinde uçuş verilmesi. Tabii son dakika fiyatları işin tuzu biberi. Dün de benzer durum yaşandı. Konuyu Saadet Partisi Divan Üyesi Fesih Bozan aktardı. Büyük Timur'la Gündem programının müdavim konukları arasında olduğu için Ankara'ya dair sık seyahatlerine vakıfım. Kendisinin yaşadığı rötarlı uçuş eziyetini basın açıklaması mahiyetiyle aktardı. Aynen aktarıyorum. Diyarbakır sahipsiz mi? Ajet yaptığı rötarlarla vatandaşı bıktırıyor, isyan ettiriyor. Ben görevim gereği hemen hemen her hafta Ankara'ya gidiyorum. Ve Ankara'ya uçan tek firma Ajet bilindiği gibi Türk Hava Yolları Anadolu Jet'i Ajet'e sattı. Sattı satmasına da Ajet'in seferlerinde yaptığı rötarlarla artık Ankara'ya gitmek eziyete döndü. Anadolu Jet, Ajet'e satıldıktan sonra rötarsız bir seferine rast gelmedim. Bu ne başı bozukluk ve sorumsuzluk. Son olarak on bir sıfır altı iki bin yirmi dört Salı günü saat dokuz otuz beş uçağıyla Ankara'ya bilet kestim. Havalimanına zamanında gittim. Önce elli dakika rötar olduğu yazdılar, sonra bir saat yirmi beş dakikaya çıktı. Bir kere değil, iki kere değil, beş dakika değil, on dakika değil. Bekleme salonundaki vatandaşlar adına Ajet yetkilileriyle görüşmeye gittim. Ama Ajet yetkilisi yok. Düşünebiliyor musunuz? Diyarbakır'da görüşebileceğimiz Ajet yetkilisi yok. Yer hizmetlerine bakan Çelebi'nin çalışanları bize cevap veriyor. Neymiş? Karşı istasyondan uçak geç gelmiş. Neymiş? Uçak arıza vermiş. Bu cevaplar ne kadar doğru? Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ne iş yapar? Sermaye gücü olmayan, filosunu yenileyemeyen ve Türk Hava Yolları eski uçaklarıyla hizmet veren firmalara neden bu işi yaptırır? Bu vatandaşın sahibi yok mu? Devlet, iktidar vatandaşın haklarını korumak ve mağduriyetini önlemekle görevli değil mi? Özel firmaların vatandaşı mağdur etmelerine neden göz yumar? Uçak geldiğinde de gecikmeden dolayı özür dilemekle vatandaşın mağduriyeti kalkar mı? Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Ajet'in tüm uçuşlarını kontrol ettiğinde hep rotarlı uçtuklarını görecektir. Eğer filosuna yeni uçak alamayacaksa, kendisini düzeltmeyecekse, bu alanda tecrübesi yok ve işi bilmiyorsa, bakanlık Ajet'in lisansını neden iptal etmiyor? Türk Hava Yolları Diyarbakır'dan Ankara'ya da sefer koymalı ve vatandaşı tekelden kurtarmalıdır. Günün sözü, kendini beşer bilenler ahaliye hizmet etmekten usanmazlar.